Alanya ilçemizin birçok mahallesinde önceden tapu kadastrosu yapılan yerler sonradan yapılan orman kadastrosuyla orman alanı ilan edildi. Vatandaşlarımız atalarından kalan topraklarda işgalci durumuna düşürüldü. Şimdi de yıkım kararıyla karşı karşıyalar. Evler yıkılıyor, zeytinlikler, tropik meyve bahçeleri, seralar yok ediliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'na çağrıda bulunuyorum. Elbette ormanları gerçekten talan edenler cezalandırılsınlar. Ancak atalarından kalan topraklarda yaşayan vatandaşlarımız için bir çözüm yolu bulunmalı ve mağduriyetleri giderilmelidir. Bu nedenle kadastro çalışmaları yerinde yeniden adil bir şekilde yapılmalı, haklıyla haksız ayrılmalıdır. Bu tespitler yapıldıktan sonra yapılacak bir yasa değişikliğiyle bu yerler vatandaşlarımıza devredilmeli ya da uzun vadede uygun koşullarda vatandaşlarımıza satışı yapılmalıdır.